Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Growtopia videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi casino oynayacağız. Tabii ki de arkadaşlar Tayfapa on dörtte siz de oynamak için Tayfapa on dört linkinden e, Tayfa World'üne gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, envanterimizde tam tamına beş T L var. Bu beş T L'yi on beş T L falan yapmaya çalışacağız. Yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmaya çalışacağız arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi bakalım. Ee, RAM'e gireceğiz tabii ki ama onun öncesinde biraz katlamamız lazım arkadaşlar. Gaz check yazalım şöyle. No tax. Şimdi no tax gireceğiz tabii ki arkadaşlar. Eğer e, bunu kaybedersem direkt RAM'e dört D L'yi basacağım. Bakalım kaç dakikalık bir video olacak. Seri at bir D L. E, o da bir D L'sini atsın arkadaşlar hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar katlayabilecek miyiz? sıfır yazdım. bir attım. Tamam. G G. Aga be. Neyse arkadaşlar hemen şöyle çıktım girdim. Ee, direkt şöyle Mi gaz dört D L. Gaz dört D L çek. R M dört. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. dört D L yerine iki D L girme kararı aldım. Bence mantıklı olur. Kaybedersek direkt gitmez en azından. beş güzel. Keşke dört girseydim demiyorum. Çünkü arkadaşlar yani e, bilseydim zaten girerdim. Bilmediğime göre yine mantıklı olanı yaptık mı? Go iki. Devam arkadaşlar. Şimdi bakalım on beş T L yapabilecek miyiz? Hadi sıfır. Ya arkadaşlar bakın ben böyle olunca işte gayet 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 sinir oluyorum yani. Şöyle bir on altı falan atsak yeter. otuz beş daha iyi olur yani. otuz beş de olur arkadaşlar. Vursan kanka. Vur hadi. Admin. Şimdi arkadaşlar bakın hop. Sal kanka. Admin kanka. Arkadaşlar yine adminin V L'sini kopardık. Salsan şöyle bir. Sen bir sal admin. Admin. Salsana admin. Oğlum rekorttayım ha. Adam gibi dur. Lan, lan oğlum kapı açık. Bir dakika biz buradan bir scam atmaz mıyız ama şimdi? Şaka şaka. Sal kapı açık I Q. Ha kapatmış, tamam tamam. Ee, sal kanka dört D L M. Salsın bir şöyle arkadaşlar dört D L'mizde. Aynen. Saldı arkadaşlar dört D L'miz. Şimdi şöyle bir iki D L girelim arkadaşlar. Bizim de lampamızı açsın. Hop vurduk. on beş. Bak sanki Q Q giriyormuşuz gibi hissediyorum ben arkadaşlar. O biraz sıkıntı işte. Şöyle bir lampamızı açsın. Vuralım. otuz sekiz. Sal kanka. Arkadaşlar R M'de genelde böyledir yani. Ee, bir, bir o bir biz yani. Ama işte bir on dokuz atınca kazanıyoruz arkadaşlar. Hadi bir on dokuz falan.
He, sal. Sal sal sal. Tamam arkadaşlar, gayet güzel. Bu remeye girmenizi öneririm bak. Gerçekten karlı. Ama arkadaşlar çok abartmayın. Admin kesin alıyor çünkü sonda. Sal sal. İşte arkadaşlar videodayım bu arada. Katil G T. Yani arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi Reme gerçekten şanslı bir oyun ama böyle çok katlayınca durmasını bileceksiniz. Durmazsanız admin benim ruletime vurdun. Out oluruz. Ah be. Sal o zaman. Zort. Arkadaşlar bakın, adminin içinden geçiyoruz. Hedefimiz bir tane daha kazanırsak hedef bitecek. Videodayım lan. Şimdi arkadaşlar şöyle vurduk. beş attı. Sal sal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın biz yenilmez miyiz bilmiyorum ama bu sefer katladık. Bu arada geçen bir video çekiyordum arkadaşlar. Kaç T L'den? beş T L'den falan elli D L yaptık. Ama sonra ne oldu? Kaydı kapatasım geldi böyle. Ee, sonra alluz yedik arkadaşlar. Keşke satsaydım. yirmi D L yapmayı falan çalışalım. Çünkü video gerçekten çok kısa oldu arkadaşlar şimdi. Sırf video biraz daha uzasın diye bak lose yemeye göze aldık arkadaşlar. Bir daha kaybedersek çıkıyorum bu arada buradan. Hop lampımızı restledi, vurduk. Bak son üç D L attım arkadaşlar. Şimdi izleyin bak. Hop vurduk. Bu sefer win. yirmi üç sal ya arkadaşlar, bakın ben win diyorsam win. Dinleyin bakın beni. Ben win diyorsam win. Win aynen. Şimdi şöyle iki D L daha atalım arkadaşlar. Bakalım yirmi D L yapabilecek miyiz? yirmi altı, otuz beş sal kanka. Öyle sekiz ya oğlum. Yanlış hesaplama. Tiye yes admin yine iyisin. Bak bizde arkadaşlar adminde tiye varsa bizde de sıfır var. İzle. <laughs> üç D L'de kazanıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok valla. Admin şanssız. Şöyle iki D L daha atalım arkadaşlar en iyisi. Çok içime doğdu, yirmi sekiz attım. Ya yirmi sekiz sıfır fark etmez arkadaşlar. Yine win'i aldık bak. Sal altı D L lan. Seni mi bekleyeceğiz? Admin'e racon önemli arkadaşlar. Admin'e racon olmadan olmaz. iki D L daha girelim. Kaybedersem çıkıyorum arkadaşlar. Çok ciddiyim bakın. Kaybedersem çıkmazsam siz de abonelikten çıkın, ben bu kadar söylüyorum. Gel iki D L. Hadi gel. iki D L. Hop. İzle. on dört. Şimdi arkadaşlar abonelikten çıkın falan dedim. Şimdi ben çıkıyorum o yüzden bak. Bunu demeseydim girerdim ben. Şimdi arkadaşlar benim bir arkadaşa borcum vardı. Ben şimdi o borcumu bir ödemek istiyorum. yedi D L. Bakın gerçekten çok güzel katladık. yedi D L borcumuzu da buradan çıkarmış olduk. Bir dakika hemen ödüyorum ben. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi D L borcumu ödedim ve şu an bu bütün D L'yi clear yesem umurumda bile olmaz. Ben size o kadar söyleyeyim yani. Borcumu ödedim ya, artık benden iyisi yok. Hadi gel. üç D L şöyle bir sıfıra atalım. beş yirmi beş bak. Arkadaşlar.
beş T L gireyim mi dedim de üç T L gireyim. Kaybedersem artık yapacak bir şey yok. Bari beş T L olduğunda çıkmak istiyorum bakın. Bakın. Bakın hadi. Go. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir sıfır. Yes video. Kaybettik arkadaşlar. Yok kaybetmedik. Sal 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 sal. Az. Arkadaşlar bakın. Krolsun le. Admin clear man. Bu arada admin clear deme gıcık olanlar olabilir arkadaşlar. Şakasını diyorum. Admin'i clearlemi clearleyemeyeceğimi tabii ki de biliyorum. Aç kanka sen sıfıra atayım ben de. E, sıfıra attık da. Bir de sıfıra attı. <laughs> Adam da yirmi dokuz atmış. Yazık adama. Sıfıra attığımız yere bak be. Şimdi şöyle bir sıfır. Ciddi sıfır ama bu. Keşke Q Q falan girseydim. Bu sefer arkadaşlar işte bu sefer bakın. Asıl şey geliyor. Clear yersem gidiyorum. Zaten ne yapayım yani. Son gel. Son gel. Hadi son gelsin be arkadaşlar. Arkadaşlar clear yesek bile bence şöyle bir e, iki kişiye böyle bir on V L'sini verelim arkadaşlar. Diğer arkadaşa bakalım. Şu arkadaşa şöyle verdim. Rastgele verdim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bir sonraki videoda daha çok vermeyi düşünüyorum. Şöyle bir mükemmel bölümümüze gidelim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Biraz kötü bir video olmadı ama çok iyi bir video olmadı bence. Keşke biraz katlasaydık. Orada yedi D L girmem hataydı bence. Olsun ya da borcumuzu ödedik arkadaşlar. Hem de yeni bir video çıkarmış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha güzel videolar gelecek. Daha iyi katlayacağız. Daha iyi çekilişler olacak. Haberiniz olsun. Bu video çerez gibi bir şey olacak artık. Hadi bay bay.